Keten tohumu kabızlığa karşı dünyada en etki bitkilerden biridir. Keten tohumu. Fakat bunu yoğurtla karıştırdınız, yediniz. Bu tohumu hafif ezilmesi lazım ki işlev görsün, çözülsün. Hafif ezilmesi lazım. E her seferinde kullanmadan önce değirmende öğütmek gerek. Zahmetli bir iş. Ama kolay var. Hafif kavuruyorsunuz tavada. Sonra mikserde çekiyorsunuz. Tam değil. Şöyle orta parçalansa yeterli. Ondan sonra yoğurtla bir çorba kaşığı, bir kase yoğurtla karıştırıyorsunuz, yiyorsunuz. Keten tohumu ile ilgili Profesör Doktor Müller, Profesör Schölling, Profesör Güç vesaire vesaire hastalığı üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Kabızlığı önlediğini, mide bağırsak, mide rahatsızlığını önlediğini, hazımsızlığı önlediğini, ekş, ekşime, bulantı, kusma, yanma, iştahsızlık gibi rahatsızlıkları iyileştirdiğini belgelemiştir. Üç profesör doktor ortak bir çalışma yapmış, belgelemişlerdir. Evet, Almanya'da Profesör Doktor Engel ve ekibi keten yağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı, soya yağı, mısır yağı gibi yağlarla ilgili araştırma yapmış. Dünyada en etkili, en güzel, en kaliteli yağ keten yağı olduğunu belgelemiştir. Dünyada bütün yağlar içinde. Fareler üzerinde yapılan araştırmalarda farelerdeki tümörü, kanseri, urları büyümesini önledi. İnsanlar üzerinde yapılan araştırmalarda kan şekerini düşürdü. Profesör Doktor Krizovitski keten tohumunun kolesterol, lipid, trigliseridi düşürdü. Önceki çalışma ne diyordu? Şekeri, kan şekerini düşürdü. Şimdiki çalışma ne diyor? Farklı bir çalışma. Kolesterol, lipid, trigliseridi düşürdü. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Demek ki karaciğeri temizliyor. Pankreası temizliyor. Pankreası iyi geliyor. Karaciğeri iyi geliyor. Keten tohumu siyanür içerir. Keten tohumundaki siyanür çözülmesi saatler alıyor, zaman alıyor. dört ila on dört saat sürüyor. Yavaş yavaş çözüldüğü için bağırsaktaki parazitleri, mikropları öldürüyor. İnsana zarar vermiyor. Ya işte zehir insana zarar vermiyor ama bağırsaktaki her türlü mikrobu öldürüyor. Keten tohumu ve keten yağı. Faydası çok, zararı yok. Kabızlığa karşı.